Merhaba arkadaşlar, ben Onurkan. Bugün Eren'le beraber Minecraft'ın on birinci bölümünü çekiyoruz.
Enderman geldi yanıma. Oğlum.
Harbi ben de İçeri ışınlanır mı?
Arkadaşlar bu arada
İçeri ışınlanabilir mi?
ben video video dışında videoya girdiğim an hatırlıyorsanız mob spawner'ını yapmıştım. Ve onu yaptığım zaman videoyu bitirdiği için atlamak zorunda kaldım.
Evet. Köpeğim nerede? Burada.
Atlamak zorunda kaldım ve öldüm.
Benim çalışmam, çalışmam mı gerekiyor bunu?
Ve itemlerim de kaybolmuştu. O yüzden kurtarabildiğim itemlerimi alabildim. Yani burada hatırlıyorsunuz şey vardı. Ee, şey. Kesinlikle şey ya.
Ne şey oğlum?
Neyse biz bir yatsak mı? Şu maden sandığıma bakalım. Yani
Bu arada benim olsun senin ee, şey yatağın üstünde köpeğim uyuyor.
bir şey olmaz.
O uyumuyor. Bütün gece uyanık kalıyor, sabahlıyor.
Senin gibi.
Benim sabahladığımı kim söylemiş?
Ama lapis ama lapislerimizi kaybetmiştik. Çünkü ölmüştüm. İtemlerim de denizin içine düşmüştü ve kayboldu. Neyse hadi çıkalım dışarıya. Creep, oha. Bu kadar var ya, gece uyumadık diye bu kadar mob da olmuş. Onur patlayacak bu.
Evin yakında patlaması iyi eder.
Oğlum Enderman var, bir sürü şey var. Onur yardıma gel.
Mesela ben ekranımı
Oha! Evin içinde Enderman var. Evin içinde. Evin içinde.
Ne?
Evin içinde burada. Öldürmem lazım.
Neyse ben kendimi çıkarmam gerekiyor çünkü alan kapladı baya.
Öldür öldür. Öl. Dışarı çıktı, dışarı çıktı. Oğlum var ya aşırı kötüydü. Evin içine girmiş. Işınlanmış. Burada. Ha! Öldürdüm. Ender Pearl çıktı ve çimenli toprağım oldu.
Oley.
Normalde elde etmesi zor bir blok. Yani ipeksi dokunuşu olmadan elde edilemez. Puçuk puçuk. Oğlum bir yardıma gelsen diyorum. Nasıl olur?
Yok ya, ben böyle patlamış mısırla insanları izlemeyi seviyorum buradan.
Meşalem var mı?
Mesela var on yedi tane.
Hadi sık. Sık. Gel. Koymam lazım buraya ama ya. Ya sık kardeşim. Elimiz zaman.
He, bana sordun zannettim.
Baga girdi oyun, baga girdi. Burada. Hadi sık kardeşim bak. Bir tane sık gideyim. Sık atlayacağım üzerine. Sık. Heh. Şöyle ya.
Kimin üstüne atsın?
Bak şurada şurada şey olmuş. Karanlık yer burada doğuyorlar. Onur buraya meşalenin meşale koy. Bir gel buraya.
Tamam geliyorum. Orada mı doğuyor gıcık mobcuk?
O bakır çıktı su zombisinin içinden.
O fena değil.
Örümcek öl lan.
Nerede dedin neden?
Bak şu şuralara, kenarlara koy, buralara koy.
Buralarda mı?
Heh.
Geçer mi?
Yeter. Tamam şimdi şu mob spawner'ın kenarlarına koy. Bu arada arkadaşlar çalışıyor. Çalıştı mob spawner'ımız. Şimdi keselim. O cadı var içinde ama hiç vuramıyorlar. Ha.
Hmm, mob spawner'ı.
Bak cadı var içinde, öldürdüm.
O zombi eti mi? O örümcek sonra oradan yukarıya tırmanıp atlayabilir.
Atlarsa ne olacak? Ölür. Buradan vuramazlar.
Doğru olur.
Baksana. İtemler al sana ok yay atayım. Bak iskeletten yay çıktı.
Ne ama okum yok. Okum olsa şimdi sana yapacak, vuracak mı?
Onur bak düş, düşüp hasar aldıkları için tek vuruşta alıyoruz. Böyle çok güzel kasabiliyoruz. Çok güzel değil mi?
Evet güzelmiş.
O bir tridentli var mıdır acaba?
Trident mi? Belki vardır, kim bilir.
Oğlum suyun içinde iskelet ne yapıyor?
Ne bileyim ya, oyun oynuyor.
Dur ben. Onur sen sen orada düşen yaratıklara bir vuruşla vur.
Ok.
Düş, düş, düştüler mi?
Şu anda burada çiçek yok.
İçinde yok. Neyse düşer biraz. Mob spawner'ımız çalışıyor.
Ben de biraz gezeyim. Her zaman gibi boş boş gezeceğim.
Bu arada şu an çimenli toprağım var, haberin olsun.
Çimen toprağı nereden buldun oğlum?
Enderman eline almış, elinden düştü.
Hmm.
Yani ipeksi dokunuş olmadan bu elde edilemez. Dur ben çıkıp tekrar gireceğim çünkü oyunum bozuldu.
Niye bozuldu acaba?
Bu arada bu kaçıncı bölüm?
Belki acaba? on bir.
Ha, on bir.
Oğlum örümcek düştü ama düşer düşmez öldü şuraya da.
Çünkü canı daha az.
Şu. Ay Creeper patlıyor.
E oğlum niye patlasın buradan? Patlayamaz.
Şu an bunları ha, doğru ya, ana kaya olsa onunla yapardık ama ana kaya bulmamız yani kırmamız imkansız.
Yok imkanı. Ama bir bug sayesinde.
Yani yaratıcı bak sayesinde.
Onun için
Öyle yapsan Creeper patlayınca bir şey olmazdı.
Creeper zaten orada patlayamaz.
Niye?
Yani çok yanaşmadan uzaktan uzaktan vuracağım.
Ben biraz yanaşmıştım, az kalsın patlıyordu. Ama uzaklaştım sonra ve patlamadı. Vay be, bu dünyada yirmi beş gündür oynuyormuşuz. Oyunun yaşına göre.
Şimdi bence buradan bir çatı katına böyle çıkış olsun.
Arkadaşlar amacımız bu seride bu dünyada yüz gün, ay gün oynamak.
Evet.
Oyunu bitirebilir miyiz sanmıyorum.
Onur vur oradaki yaratıkları uzaktan.
Creeper var ve öldü.
Bak hiç sonra itemlerini alabiliyorum. Al.
Öldü mu?
Bak seviyesini alıyor, her şeyini alıyor.
Öleyim dur. Aldım ha ha.
on yedi tane kemiğim var, bir tane köpek bulamadım ya.
Nasıl bulamadım?
Evet.
Lan bende barut var.
E olamaz mı? Creeper'dan aldım mı?
E doğru, ben bu oyundaki ayarları pek bilmediğim için. Ben çimenim var. Çimeni ne yapacağım ya?
Sana çimenli toprağa atayım mı?
Çimen toprağı istesem alırım ben. He.
Alamazsın.
Evet, normal toprak çıkıyor.
İpeksi dokuz, ipeksi dokunusun yok.
Tamam, ver.
Bak. Ama yere koyma abi. Saklayalım, sandığa koy.
Tamam.
Yere koyarsan tekrar indirmen gerekecek.
Ve, ve bütün endermanlerini çimli blok almadığı için.
Ben valla bak Ender incisim Ender incim var.
Tamam, ben bunu sandığa koyayım o zaman artık sandık odasından.
Dur ben şimdi yapraktan evimizin etrafına süs yapacağım.
Niye ya, ne gerek var?
Ama yaprağı nasıl kıracağız?
Gerek mi?
Bende makas var. Bu makasla kırarım.
Tam şimdi buraya koydum şu anda. Sandıkla bir tane.
Şimdi ben evimizin etrafını geliştirmek için böyle bunları kullanacağım. Bu ağacın yapraklarını kırayım. Ama ağacı kırmayacağım.
Ağacı niye kırmıyorsun ya? Onun ne, suçu, onun ne suçu yok. Belki dünyadaki en kötü ağaçtır.
Onun yapraklarını kazıdım.
Hı.
Onur bak mob, mob spawner'ında geliyorlar bak vur arada.
Tamam, ağaçları yeri buldum.
Geliyorlar.
Lorum kitabı horoz ay tavuk zannettim lan. Büyü masasındaki büyü masasının üstündeki kitabı.
Onur bak şimdi nasıl bir model yapacağım.
Ya seni camdan izliyorum evimde.
Bak.
Hmm, o ne ya?
Yapraklı model yap.
Yapraklı model mi?
Yani evimiz daha güzel gözükecek. Bahçe olacak.
He, anladım şimdi ne yapmaya çalıştığını.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Ee, bahçe gibi bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Yani güzel olsun diye ev yani.
Evet. Anladım.
Ama bu kadar yetmeyecek.
Ben de derim inecek.
Ama en azından makasın bunun canı daha var.
Yeah.
Makasla kırdığımızda geliyor çünkü bunlar. Ya domuz bir çekil ya.
Hangi domuz?
Ya bak bak bak. Git lan.
Aa, koyun var burada, koyun. Döveyim mi?
Bana ne?
He?
Bana ne?
Aynen, sen de sen de Allah Allah.
E kime dedim?
Belki kendi kendime konuşuyorum.
Kendi kendine konuşan çocuk varmış. Bir gün adı da Onurkan'mış.
Evet.
Çok kötü biriymiş.
Ben kötü bir değilim ki.
Nasıl birisin?
Ne bileyim. Normal.
Yani iyi de değilsin, kötü de değilsin.
Peki bu domuzun üstüne binebilir miyim sence?
Aa yaprağım bitti.
Ye.
Olamaz.
Neden bitti ki?
Onur.
Hı.
Onur.
Ne var?
Onur.
Ne?
Kan.
Ne?
Beş açımı deşilanı vidavini kidista tatatadı
Eee düşeceğim.
Boci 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 senta boci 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 sen.
Ne diyorsun?
Şarkı söyle.
Tamam.
Sen boci boci şarkısını biliyor musun?
Aynen Eren vallahi köpek var.
Yemin et.
Evet koordinatını vereyim.
Ya yanındayım zaten.
yüz iki.
Neredesin?
Ee, bir yerdeyim, biraz gezdim. Evin orada değilim aslında. Eren yüz iki virgül yetmiş virgül eksi otuz altı ya gel. Burada köpek var.
Eksi otuz altı.
Evet, eksi otuz altı oldu. Arkadaşlar gibisin.
Kaybetme onu.
Ay en başta yüz iki olacak. Konumun başında.
Tam geliyorum.
Eksi değil. Şu an sen eksi yükseltiyorsun.
Ha eksi değil.
Sondaki eksi otuz altı. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Eren gelmesi bir tık zaman alacak çünkü.
Geldim.
Hadi evcilleştir şunu.
Köpeğim oldu. Hadi evcil evcil evcil.
Yeah.
Yeee. Artık bu da benim köpeğim.
Onu eve nasıl götürebileceğim? Bir şey diyeceğim.
Götürürüm ya, bu adamın dibi. Değil mi lan? Neyse hadi gel.
Adını adamın dibi koy istersen.
Aynen. İsim etiketi bulayım, adamın dibi koyacağım onu.
Oğlum köpeklerimiz kavga etmez değil mi?
Yani ben sana vurursam benim köpeğim sana vurur.
Ben sana vur.
Senin köpeğin bana vurur.
Evet.
Eğer vurursa öldürürüm ben.
Hı?
Vurursa öldürürüm. Şu an benim köpeğim gelmiyor ama büyük ihtimalle ışınlanacak.
Sonra da bana köpek ısmarlarsın.
Evet ısmarlarım.
Zaten kendim köpeğim. Köpeği ne yapacağım? Yani oyunda köpek karakterim. Köpek adam. Tam köpek olmasa da köpek sayılır.
Nerede benim köpeğim?
Ne bileyim bir yerde.
Köpeğ.
Karıştırmaz inşallah.
Yok ya, niye kaçtı? Uyusana. San, ben ben köpeğimi besleyeceğim ama benim köpeğim nerede? Köpeğim yok. Köpeğim yok. Köpeği yok, köpeği yok. Güzelim derede. Ne yazıyorsun hala? Dum çiki bum çiki bum çiki falan. Burada mı? Aynen burada keriz.
Keriz mi koydun önüne?
Yo, hiçbir şey koymadım anladım. İsim etiketi koyacağım.
Adı bir şey yani, anladım.
Dur bekle. Senin yanına oturtacağım.
Ya bak kavga birbirlerini ısırırlar.
Ya niye ısırsınlar ya?
Neyse benim yatağıma <laughs>
Hatta bura köpek odası olsun.
Tamam, benimki de gelsin oraya.
Dur bekle ama dur. İki dakika bekle. Şuraya bir odunum var mı?
O, odunu...
Kesin yok.
Yani çantam var.
Tamam ver. Kaç tane?
elli.
Oo.
Attım oraya.
Tamam şimdi şuraya bir dur bekle, merdiven koyayım daha rahat gitsin.
Sen ben de köpeğimi oraya götüreyim.
Oğlum çıkın. Bekle, geri çekileceğim. Bu neden gelmiyor lan? Köpek. Gobek. Neyse dur. Buna vuracağım mecburen.
Orada köpek adı odası mı olsun? Oğlum ölür bak, vurma.
Yumruk vurdum. Tamam, burası artık köpek odası. Yani sen de köpek olduğuna göre sen de buraya geçebilirsin.
Tamam. Karakterim köpek adam.
Yani sonuçta köpeksin yani.
Aa, köpek mi?
Gerçek hayatta da köpeksin.
Ne alaka?
Harbi ne alaka?
Neyse gel köpek. Gelsene mi?
Benim köpeğim bu mu?
Evet, vurma sakın.
Hayır bu benim.
Evet, o senin.
Hadi gel bakalım.
Gelsene oğlum.
<laughs> Ben oturttum şimdi bunu sürükleyeceğim. Dur ben şuraya şuna bir mama getireyim.
Benimki inşallah fırında pişmez ama neyse.
Ben şuraya şey getireceğim.
<laughs> Eren karşılıklı oturuyor. <laughs> Oğlum ikiz gibi gözüküyorlar lan.
Ben kendimi... Bak seni besliyorum. Bak gördün mü kalpler çıkıyor. Oğlum gel çiftleştirek bunları.
Ha doğru ya. Hayır oğlum hayır.
Evlensin. Bak senin köpeğini ben besliyorum.
Ben de besledim şimdi. Neyse köpek. Bir tane ben yiyeceğim. Kalanları senin ama.
Ulan köpeğini ne yapıyorsun? Aa, pardon. Ama kalkmıyorsun. Buradan kalkman lazım. Mecbur sana vuracağım. Kalk. Tamam.
Yani sen bu köpeğe niye vurur?
Hayır sonradan canını dolduruyorum. Bak doldurdum.
Ha, yemek verir. Nasıl çiftleşecekler?
Ben yeni bir köpek evcilleştirdim. Ah köpek! Çıktığım an köpek gördüm. Ben, benimki aile olacaklar. Gel lan buraya. Aile olacaklar benimkiler.
Tamam.
Artık kendi köpeklerimi çiftleştireceğim ve...
Peki beyaz köpek mi?
Hayır.
Ya. Oğlum karışacak ama. Tamam, fırının üstünde oturan benimki.
Benimki fırın.
Hadi gel sen de. Çiftleşin gel. Lan nereye gidiyorsun? Hadi çiftleşin.
Aa senin diğeri de geliyor.
Çiftleşiyorlar. Yavru oldu.
<laughs>
Benim yavrum oldu.
Ya ben de istiyorum.
Oturun. Sana da köpek buluruz dur şimdi.
Ama, ama oraya koyma.
Oo, mob spawner'ın da bayağı bir durmuş.
Geliyorlar sana. Yavru geliyor sanırım. <laughs> Neyse o kadar köpek olması da bir haber. Ben de çiftleştireceğim yeni bir köpek bulup.
Ben de arayacağım sana.
Tamam bulursan söyle koordinatını da. Tamam bu benim köpek bölümü olsun o zaman. Köpek bulmaca bölümü. Aa şurada bir tane var ama o seninki. Evet. Üç tane köpek var. Biri daha yavru, ben de yavru istiyorum. O yüzden bir tane daha bulmayayım. Üf, köpek bulmak da zor Minecraft'ta.
Yavru çok tatlı değil mi ama ya?
Yani diğer köpeklerin küçük versiyonu diyelim. Ay şu zombisi var burada bir.
Bak senin sen sen kendi şeyini de kur. Sen de çiftleştir yeni bir şey. Şey.
Sen yeni bir tane alacağım ben.
Bak sen ara, sen onlarla uğraş ara, tamam mı? Ben şey yapacağım. Tarla.
Ha?
Ben tarla yapacağım. Yaparken görürsem söyleyeceğim sana.
Ben arıyorum şu an. Bir, o bir köpek mi? Bir şey gördüm. Yok çiçekmiş. Beyaz köpekle beyaz köpekle kahverengi köpek çiftleşebilir mi?
Köpeği çiçek mi zannet? Çiftleşir.
Aa ben de buldum. Ya kemiğim yok, hayır.
Cidden mi?
Ya.
Nerede koordinatını?
yüz on bir, yüz on virgül yetmiş virgül eksi otuz.
Eksi otuza gidiyoruz.
yüz on, en baştaki yüz on bir olacak. En baştaki yüz on bir. En sondaki eksi otuz olacak. Kemiğim vardı yanında değil mi?
Var var onda. Sen ne tarafa doğru gittin? Tamam.
yüz on bir virgül yetmiş virgül eksi otuz.
Bu ne yapıyor ya?
Neyse ben yine durduruyorum videoyu. At kemiği.
Atıyorum Onur.
At bana.
Atıyorum.
At.
Kaç tane yeter?
İki. Yetmezse isterim biraz da.
Var bende daha o kemik. Ama at kalanını.
Şu.
Çünkü çok at.
Aa çekti evcilleştirdim.
Hadi at. Kemiğini.
Tamam al.
Ver kemiğini.
Tamam sen beni takip et.
Art, artık sen de çift, çiftleştirebilirsin.
Şey bizim evin koordinatı ne peki?
Ya gel beni takip et, ben biliyorum. Köpek ışınlanıyor zaten. Hemen gözüküyor buradan.
Arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir.
Şimdi çok güzel bir yol yapacağım. Hazır mısın? Aynen. Yapamadım. Dur ben köpeğine yol yapayım.
Hayır hayır şuradan geçmesin.
İşte yol yapıyorum. Yol yapıyorum.
Ben düşürürüm onu ya. Hayır köpek şuraya geçme, şuraya geçme.
Suya gitse de gelir ki.
Hı.
Ama bu taraftan getir hemen gelsin yani. Daha hızlı gelir.
Bak köpek. Beni takip et sadece.
Ender Pearl atayım mı?
Yani bunları kır.
Ya atla üzerinden geliyor.
Hı. Gelsene.
Gel biraz gel gel. Gel gelecek.
Hayır hayır şuraya geldi.
Bir şey olmaz gel. Gel gel.
Neyse sen boğulma.
Ya bakıp durma gel gelecek.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hadi geç.
Nesine gidiyorsun?
Gel bak ben ona mama vereceğim.
Hayır hayır verme. Verme.
Gel mama.
Hayır verme.
Uzak.
İstemiyorum.
Verdim işte.
Neyse gel.
Bak akıllandı gördün mü? Verince. Bak sen eve gir o geliyor.
Ya bak. Tamam yiyorum. Dur senin iki senin ikilerden bir tanesiyle bu çiftleşmez değil mi?
Bilmem çiftleşebilir. Aile kuralım. Hepsi birbiriyle aile olsun.
Senin köpeklerini. Gel gel gel.
Hadi çiftleşsinler.
Gel bununla çiftleş. Bu en güzeli aralarında.
Oğlum bu arada karıştı köpekler. Neyse hepsi aile olsun. Hepsini çiftleştiriyoruz.
Kaç tane çocuk oldu şu an? İki tane çocuk var şu anda.
Evet. Bu arada <laughs> kırdılar. Süsü kırdılar. Yaramazlar. Bence köpeğe özel bu oda olsun ya.
Ben bir tane çocuğu besledim. Ben bir tane çocuğu besledim. Fırının yanında çocuk var ya, ben onu besledim. O benim ki o benim çocuğum olsun. Şu.
Oğlum beraber aile kurduk artık karıştı.
Tamam. Ya benimki bu aslında. Ben biliyorum. O senin
Neyse getir buraya.
<laughs> bir çıkış.
Bekle.
Neyse.
Ben buradan açayım.
Ama bunlar bazıları oturuyor.
Sen de getir. Tamam. Bak ben getirdim birkaçını.
Tamam.
Oturanları kaldır. Ve buraya doğru gel.
Kocaman bir aile kurduk. Sen oğlum bebeği ayağa kaldıramıyorum.
Galiba o benim.
He bu da senin, bu da. Eşya mamasının üstündeki de senin. Neyse gel köpüş.
Tamam hadi. Getir hepsini. Oğlum benimki daha büyükler oldu.
Aa, senin yavrun yok. Neyse zaten birleştirdik.
Oraya niye açtın? Hı.
Gelsinler diye. Hadi. Burada kocaman aile oldular, karıştı. Neyse aile olsunlar işte.
Neyse. Aa, bir tane kalmış senin. Orada tek başına oturuyor. <laughs> Neyse bunların hepsini oturtalım. Gel.
Geldi bu da. Otur otur hepsi. Hatta bir tane daha ya da başarıya. Tamam. Oldu değil mi artık?
Evet, orada hepsi burada herhalde.
Aa dur bunları ayakta.
Bakalım.
Şunları da.
Hayır gelme gelme. Bir tane yavru ayaktaymış. Gel gel. O merdiven nasıl geri çıkacak bu? Neyse o senin yavru herhalde.
Ya çıkar o. Kim lan?
Neyse arkadaşlar böyle köpek ailesi kurduk. Dur ya şöyle bir video fotoğrafı. Dur oğlum mağara fotoğrafı çekinelim.
Dur bekle şu da gelsin.
Neyse kapıyı kapattım.
Yavrum gitsene şuraya. Mecbur ittirdim bunu.
Hı.
Lan ne oluyor? Kavga ediyor bunlar.
Hayır. Hayır yavrular ölecek.
Kavga ed... Bunlar kavga ediyor.
Kavga etmeyin.
Onur şuna kemik falan ver, bir şey ver. Kavga ediyor bunlar.
Benim yanımda kemik olsa vereceğim.
Et yok mu et? Et ver.
Hayır bir tane şu öldü.
Kavga ettiler yine.
Tamam diğer kavga etmiyor. Gel sen onu itisi sonra vurdun ya herhalde. Bir tanesi de yanlış anladı. Bir tanesi ayakta, şunu otur. İki tanesi ayakta hatta. Biri yavru biri değil.
Yavrum gider misin buradan?
Hadi o benimkiymiş, o benimkiymiş. Heh.
Böyle şey yapalım.
Tamam aile fotoğrafı çekinelim. Eren bir çekilsene, aile fotoğrafı çekeceğim.
<laughs> Çok güzel oldu. Yalnız aşırı iyi oldu.
Tamam. Hepsinin gözüktüğü bir...
Neyse artık biz de uyuyalım.
Oğlum niye uyudun ya? Orada yazı çıktı. Bütün fotoğrafı yok etti.
<laughs>
Neyse. Onun geçmesini bekleyelim ha. Bana bak bana. Bana bana. Şşt, gelsene oradan.
Oğlum bayağı iyi oldu. Köp köpek odası oldu.
Köpek karısı.
Aslında balık avlayıp kedi de evcilleştirebiliriz. Kedi ailesi de kullan.
Fotoğraf çektik abi. E, videonun kapağını bu yapacağım.
Bana da dan asla asla asla. Hadi uyu artık.
Tamam uyuyalım, sabaha da bitiririz videoyu.
Yo niye bitiriyoruz?
Oğlum yirmi iki yirmi dört dakika olmuş.
Tamam. Peki sonra yapı kapışması çekelim mi?
Peki sonra ne oynarız?
Bilmem. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Çok güzel bir köpek ailemiz oldu. Hala fotoğrafı da çektik. Ee, orada da yok.
Evet ama son bir şey yapmak istiyorum ben.
Ne?
Ee, şurada bir şeyler olacaktı. Heh, çok güzel. Yani biraz biraz yavruları da beslesek iyi olur ya. Büyüsünler.
Açlıktan ölebiliyorlar mı?
Büyüttüm mesela bak. Büyük oldu bu.
Ha. Bir şey diyeceğim, açlıktan ölebiliyorlar mı?
Yok.
Heh, iyi.
Bu büyümedi ama bunlar büyüdü.
Büyümesin, bir tane çocuk kalsın, ne olacak ya?
Ve tekrar çiftleştiririz, bir şey olmaz.
Bir tane yavru ço- çocuk köpek olsun isterdim. Neyse arkadaşlar, bence video bu kadar olsun.
Bence de.
Dışarıda bir serim atsa videoyu.
Beş açayım deşi vacim vida vini gidinsa.
Neyse, dediğim gibi çok güzel bir köpek ailesi yaptık. Neyse, bu video bu kadar. İzlediğiniz için.
Ama dur dur Onur dur. Çok güzel bir şey yapacağım video için.
Ne?
Bakın arkadaşlar, bir video bir kapakta beni göster.
Video kapağında mı?
Hayır hayır. <laughs> Videoda göstermeyin. Gerçek hayatta değil.
Gösteriyorum. Gösteriyorum.
Bakın şimdi bu burada iskelet var ya, bizi sıkıyor. Hayırdır lan sana? Aa, aa.
Parçamız mısı olan var mı? İzleyeceğiz de şu filmi.
Uf. Ama iki kalbim kaldı.
Ne? He, ata binerek bir... Aa, bu... Aa ata binerek bitireceğim.
Oh, bilerek bilerek. Ah, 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 ah. Demir çıktı. Bu arada bunun bunun çıkma şansı zombiden çok az.
Neyse.
Demir çıktı.
Neyse arkadaşlar, ata binerek bitiriyoruz videoyu. Neyse, bu video bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay.